Merhaba değerli arkadaşlar, ben İMT hocanız. LGS matematik konularını bugün itibariyle bitirmiş bulunuyoruz. 6 Temmuz'da başlayan bu süreçte yaklaşık 10 ay olmak üzere arkadaşlar konuları bitirdik. 37 tane kaliteli video çekmişiz. Ortalama her video 30 dakika civarında sürmüş. Hatta bazen abartmışız, 40 dakikalara falan çıkmış ama olsun. Ben asla anlatacaklarımdan, işin mantığından, yorumdan taviz vermemeye gayret ediyorum arkadaşlar. Bunu kavramanız için, konuları tam anlamıyla öğrenip mantığını kavramanız için çaba gösteriyorum. Bu açıdan 3-5 dakikanın hesabını da yapmayalım. Değerli arkadaşlar, konuları henüz bitirmemiş olan arkadaşlarımız da asla paniğe kapılmasınlar. Özellikle ya okulda biz şurayadayız hocam, şuraya daha gelemedik falan tarzında serzenişlerinizi yorumlardan okuyorum. Video izleyerek de arkadaşlar konuları bitirebilirsiniz. Konuları bitirdikten sonra artık deneme çözmeye başlamanız lazım. Çünkü yaklaşık bir aylık bir süre kaldı ve bunun çoğunluğunda yine evlerde olacağız. Bir kapanma süreci de başladı. Bu süreci iyi değerlendiren arkadaşlarımız evet çok büyük yol kat edeceklerini düşünüyorum. Bu saatten sonra özellikle hocam bu ana kadar ben konuları bitirdim ama çok aşırı bir net artışı yaşayamadım diyenleri de duyuyoruz. Ama deneme çözdükçe, yanlışlarınızın doğrularını öğrendikçe ya da yapamadığınız soruları öğrendikçe arkadaşlar gerçekten büyük bir ilerleme kaydedeceğinizi düşünmekteyim. Ama bu tamamen aslında kişiden kişiye, çalışma temponuza göre değişmekte. O yüzden kendinizi tanıyıp ona göre hareket etmeniz planlı programlı bir şekilde, her zaman söylüyorum bunu, çok büyük bir önem arz ediyor arkadaşlar. Son kalan süreçte özellikle sizlerin oturup deneme çözerek, kendinizle baş başa kalarak, o yanlışlarınızı görüp veya boşlarınızı görüp ona göre eksik konularınızı tamamlayarak hareket etmeniz gerektiğine inanıyorum. Yani çok fazla ben böyle dijital mecrada olayım, saatlerce video izleyeyim, işte saatlerce canlı dersler, kurslar göreyim. Bu saatten sonra bunun denemeler kadar arkadaşlar etkisi olacağını düşünmüyorum açıkça. Bu benim görüşüm arkadaşlar. Katılırsınız, katılmazsınız. Bunu da denememiz çıktı diye söylemiyorum. Arkadaşlar gerçekten bu yıllardır böyleydi. Hep son bir ay kala, 2 ay kala özellikle denemeye geçilmesi gerektiğini, özellikle bir ay kala artık denemeye geçmeniz gerekiyor. LGS matematik derecelendirilmiş nitelikli denemelerimiz arkadaşlar sizleri bekliyor. 12 tane pırıl pırıl kaliteli, tamamı yeni nesil arkadaşlar.
%100 beceri temelli, çok yönlü LGS tarzı sorulardan oluşmakta. Kaçırmayın diyorum. Gerçekten kaliteli bir eser olduğu için kaçırmayın diyorum. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum sizlere. Son olarak söyleyeceklerim, o ara sınıflara videolar geldiğinde lütfen hocam üf ya kanalları ayırın. Ya hocam üf ya işte sadece LGS'ye video çekin, zaten şurada bir ay kalmış, onlar zaten izlemezler falan tarzında düşünmeyin. Bir kişi bile izleyecek olsa arkadaşlar ben elimden geldiğince 5, 6, 7'lere de video çekmek için gayret göstereceğim. Tıpkı sizlere olduğu gibi aslında sizlerle de bu şekilde bir süreç takip ettik. Burada aslında işte süreklilik, istek, mücadele, tecrübe gerçekten bizi başarıya ulaştıracak arkadaşlar. En azından emeklerimizin karşılığını almak için gayret gösterdiğimizde vicdanımız rahat olacak. Sınav nasıl olursa olsun, nasıl geçerse geçsin ve ben size bundan sonraki süreçte gerçekten kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum. Görüş önerilerinizi sevgi saygı çerçevesinde yorumlara bekliyorum. Bazen görüyorum ya hocam şöyle yapın falan, hocam şunu yapmayın bunu yapın falan tarzında. Bazen düşünüyorum ya bu çocukları bu hale kimler getiriyor, nasıl böyle oluyorlar falan, pırıl pırılsınız hepiniz. Ama üzülüyorum da yani gerçekten. Neyse bunu da söyleyeyim yani, söylemeden de geçmeyeyim dedim yani, içimde kalmasın. Arkadaşlar bir videonun da burada sonuna geldik. Bir dahaki videolarda, canlı yayınlarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.